Gaziantep'in Islahiye ilçesine bağlı Yeniceli köyü sakinleri asbest minerali bulunan toprağı evlerinin duvarlarında kullandıkları günden bu yana kanserle mücadele ediyor. Akciğer zarı kanserine yakalanan 30'a yakın kişinin hayatını kaybettiği köyde 3 yıldır kapılarının çalınmadığını belirten köy halkı yetkililerden kendilerine yeni bir yerleşim alanı göstermesini istedi.
Bak bak. Alttaki toprak bak. Üzerine sonra da kireç vurulur. Görüyor musun? Bu toprak.
120 haneli Yeniceli köyünün başı kanser hastalığı ile dertte. Adeta ölüme terk edilen köyde 1990 yılından bu yana 30'a yakın kişi akciğer zarı kanserine yakalandı. Evlerinin boya ve badana işlemleri için kullandıkları toprakta asbest minerali tespit edilen evler kanser saçmaya devam ederken yaklaşık 40 hanesi bu şekilde topraktan yapılan evlerle dolu köyde vatandaşlar da çözüm bekliyor.
Zaman parlattığın zaman çıkan topraklar bak. Asbestli dedik, eline yapışıyor. Kireç olan bak yapışmıyor. Kireç olan yapışmıyor. Bu eline yapışıyor. Eline bir şey birleşmiyor, bir şey sulanmıyor. Alttaki toprak asbestli dedikleri toprak.
Köy muhtarı Hüseyin Şahin zamanında kireç değil, daha sonradan içerisinde asbest minerali olduğunu öğrendikleri ak toprağın evlerde kullanıldığını ifade etti. Bu toprağın da solunum yoluyla vücuda karışıp akciğer zarı kanserine yol açtığını ifade etti ve köyümüzün bu topraklardan kurtulması için yeni bir yerleşim yeri istiyoruz dedi.
Tekrar bunlara sorunlar çözülmesi lazım. 3 yıl önce geldiler. 3 yılda bu yana gelip soran olmadı. Dediler bu toprak kanserlidir, asbestli toprak, bu zararlıdır, bu işte insanları öldürücü ama gelip ilgilenen olmadı.
Yeniceli halkı da çok sayıda kişinin kanser hastalığından ötürü hayatını kaybettiğini dile getirirken devletin kendilerine yeni bir yerleşim alanı göstermesini istedi.
Kanserli hastalıkla kurtarılması için ne gerekiyorsa onun yapılmasını istiyoruz.